Merhaba, ben Ahmet. Süpermarket sektöründe birçok tedarikçiyle çalışıyorum. Faturası, fişi, sipariş sistemi kendine özel. Haliyle bunları kontrol etmek oldukça zor. Ürün fiyat değişimini çoğu zaman kontrol edemiyoruz. Sonra QUORiON'un sektöre özel geliştirdiği akıllı stok sistemiyle tanıştık.
QUORiON'un sektöre özel geliştirdiği akıllı stok kontrol modülüyle ürünlerin nakliye aşamasından tutun, ürün etiketlemesine kadar tek bir sistemle kolayca dijital ürün girişleri elinize ulaşır. Öğrenen bir sistem olduğu için kendi özel renklendirme sistemi ile fiyatı düşen veya indirime giden ürünleri hızlıca görmenizi sağlıyor. Ergonomik bir düzende yapılmış olan modül aynı zamanda bir global veri tabanı hafızası da geliştiriyor. Bunlar kendi veri havuzunda toplanıp birçok yerde hızlı ve kolay kullanımı sağlıyor. 30 saniyenizi ayırın. Akıllı stok kontrol modülü dijital ürün girişinizi ve alış fiyatı kontrolünüzü gerçekleştirsin. Tahmin etmek yok, fark etme zamanı. Ortak kullanım zekasıyla hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de veri ve bilgi kalitesini sıfır hataya düşürüyor. Spor salonundayken, aracınızla seyahat ederken, hatta ailenizle vakit geçirirken bile kolay ve düzenli bir şekilde kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Takıldığınız ya da sorun yaşadığınız durumlarda hemen QUORiON müşteri temsilcisini arayarak gerekli teknik desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Teşekkürler QUORiON. QUORiON inovatif akıllı kontrol modülüyle tahmin etmek yok, fark etme zamanı.